Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, tabanlıklarımız burada ve kümesimizin içerisine artık tabanlıklarımızı yerleştireceğiz. Kuşlarımız acıkmışlar. Şöyle biraz yem alıp atalım bunlara. Ya, yemimiz de azalmaya başladı. Yeni zamlı fiyattan alacağız, gene zam geldi yemlere. Bu arada arkadaşlar şu an öğleden sonra, öğleden önce bir kuşları ben çıkardım, yedirdim. Yemleme yaptım. Arapların bir tanesi kalkıp yaklaşık 20-25 santimden taklayı dönüp yere düştü. Sanırım zer taklası attı. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Şu an yerde yemleme yapıyorum. Tabanlıkları takacağım. Yuvalık kenarlarında eksikler vardı. Yuvalıkları takmıştım. Onlarla alakalı eksik parçalar var. Onları yapacağım bugün. Artık bakalım bu video içerisinde hepsini göreceğiz. Ben yavaş yavaş tabanlıkları takayım. Kümesimizin içerisindeki uzunluk 210 santimdi galiba. Derinliği de 150 santimdi yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım 3 sıra tabanlık gidecek. Biraz kenardan keseceğiz galiba. Bir taraftan da bir 10 santim boşluk kalacak yaptığım hesaplara göre. Tutarsa. Şimdi bakalım kümesimize girelim ve tabanlıkları yavaş yavaş yerleştirmeye başlayayım. Evet arkadaşlar, kuşlar çatıya yavaş yavaş gitmeye başladılar. Az önce söyledim, videoyu kapattım. Arap tekrar kalktı. Tekrar takla atıp kondu arkadaşlar. Bu sefer 15 santimden yaptı bunu. Yani 15 santim kadar havalandı ve taklayı vurup yere düştü. Yani yere kondu daha doğrusu, düşmedi. Vurma olmadı. Şimdi Araplar kalkar mı diye bir şey yaptım ama kalkmadılar. Şöyle bir kuşlar içeri süreceğim ben. Tabanlıkları kuşlar içerideyken koyacağım. Çünkü halen Araplara güvenim yok. Bu arada Araplardan bir tanesi Trabzon'dan bir arkadaşımızınmış. Kardeşimizin. Akşam yazdı abi dedi, kuşun ayağında bir beyaz nokta var mı? Var evet, kırmızı şu kuş galiba. Bu kuş yavru öldürüyormuş arkadaşlar. Ondan dolayı kuşçuya götürmüş. Oradan da bize geldi. Bakacağız. Kuşu inceleyeceğiz. Halim Pirselimoğlu'na aitmiş o kuş. Kuşa sinirlenip bırakmış yani arkadaşlar. Kuşu uçur dedi. Bakalım onu da uçuracağız. O da iyi bir kuş olduğunu söyledi. Şu Arap kenarda duruyor. Daha burayı çözemedi. Hindileri takip ediyor. Şimdi ben buradan paletlerle geçsem bu Araplar kesin kalkarlar. Kuşların hepsi kalkacak. Ya da onları ben çatıya alsam. Çatıya gitseler. Ben içeri girsem nasıl olur? Araplar geri gelir mi acaba? Şuradan biraz yem alalım. Şöyle çatıya. Şöyle bir çatıya yemleme yapalım. Bakalım kuşlar ne tepki verecek. Araplar oraya gidecekler büyük ihtimal.
Evet. Araplardan biri direkt kümese girdi. O kümese giren Halim'in kuşuydu galiba. Uçur dediği kuş. Son gelen Arap'tı o. Şu iki tanesi arkadaşlar ilk aldığımız Araplar. Zaten o 15 santimde taklatan oydu. İnşallah bir sıkıntı gelmez başına, kalkacak çünkü kalktı, evet. Oyunda arkadaşlar. Zere düşmüş kuş belli. Zer taklası yapacak. Uçması gerekiyor. Kalkacak. İnşallah takla atıp da tavuk kümesine inmez. Bakın oraya gitmek istiyor. Evet arkadaşlar. Kuş zer taklasında. Bu Halim'in kuşuydu şu an çatıya giden Arap. Şu iki tane Arap maalesef uğraştıracak bizi. İnşallah bir yere düşmezler. Bakın oradan oraya inemiyor. İndi. Biraz zor indi ama indi. O şimdi oraya hiç konmamış. Arapların da diğeri o arkadaşlar. Evet. Ne oldu? Evet. Arap. Sakin, sakin. Evet arkadaşlar, düşündüğüm gibi oldu. Arap taklayı atıp kümese düştü. Tekrar geri geldi. Neyse, gelebiliyormuş. Gelebiliyormuş. Onu görmüş olduk. Şöyle kuşları yavaşça kümese sokayım ben. Evet sevgili dostlarım. Paletlerimizi koyuyoruz. Hemen hemen kapattı sayılır. Şimdi kenara koyacağım. Yalnız kenar şöyle büyük oldu. Bunu keseceğiz mecbur. Şimdi ölçüsünü alıp keselim ve yerine oturtalım. Bakalım nasıl görünecek.
Evet sevgili dostlarım, paletlerimiz bitti. Kümesimizi tamamen yaptık şekline göre. Paletleri kenardan da kestik. Şu kısmındaki 4 taneyi kestik. Ve kümesimize tamamen oturtturduk. Güzel oldu. Fena olmadı. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Kümesimizde biliyorsunuz çam talaşı kullanıyoruz. Hastalık olmasın diye, gübre düştüğünde anında kurusun diye çam talaşı, planya talaşı kullanıyoruz. Şimdi bakın burada bizim nipel suluklarımız var. Kuşlar kanat çırptıklarında nipel sulukların içi gördüğünüz gibi talaş doluyordu. Ben bunları mecbur öyle çıkarıp temizliyordum arkadaşlar. Şöyle içini boşaltıyordum. Tekrar yerine takıyordum. Şimdi bu sıkıntıdan kurtulmuş olduk. Nipelleri tabii ki hani gene 2 günde bir, 3 günde bir temizlemek gerekiyor ama en azından her gün temizlemeyeceğiz artık. Şimdi sıra neye geldi? Şimdi şuraya bir tane bir tahta lazım. Onu gidip bulup oraya bir çakayım önce. Evet, paletlerimizi taktık. İçeride küçük bir yere tahta çaktım. Ama geçici. Orayı sökeceğim komple. Hiç hoşuma gitmedi. Şöyle bir kuşlar içerideyken göstereyim size. Bakın içerideki palet tamamen köşeden köşeye yapıldı. Bir 10 santimlik boşluk var. O da suluklarının orada. Zaten 210 santimdi. Paletler 50 santim olduğundan dolayı 4 çarpı 50 200 santim yapıyor. Şu üstte kuşların durduğu yere bakın bir tane tahta çaktım ama orayı komple sökeceğim. Şuraya bir tane fazladan bir tahtam vardı. Tünek diye koydum onu oraya ama geçici. Onların hepsi çıkacak oradan. Yavaş yavaş profesyonel sisteme geçiş yapacağız. Evet, kuşlarımız çıkıyor. Kuşların 3 tanesi yumurta yapma hazırlığı yapıyor. Bir tanesinin beli tamamen düştü. Galiba yarın öbür gün kümesimizde artık yumurta göreceğiz. Blue da avladığına göre artık yani Blue'yu yerine koyup kapısını kapatacağız. İçeride kalacak. O garantiledi. Onun artık kaçışı yok. Şimdi çatıya biraz yem atacağım. Çatıda kuşları yemleyelim. Çatıya gitsinler. Şöyle ben bu tarafa yürüyeyim. Yavaş yavaş. Evet. Bakalım. İlker Araplara bakacaktı. İlker, Arapları çözdük. Elle tutmak istemiyorum ama şöyle kuşları gösterebilirim. Şimdi çattan çatıya da uçarsalar biraz daha iyi görmüş olacaksın İlker. O birinci Arap. İlk aldığımız Arap o muydu? Yoksa Halim'in Arap'ı mıydı o? Aynen. O da bu şekilde. Şu arkadaki son kalan, şu bizim tarafta olan Arap sık takla çekiyor galiba. Tam emin olamadım ondan. Olacağız şimdi. Evet. Gene kameraya çekemedim galiba. Bu ikinci Arap. İnşallah inecek.
İnşallah atmaca vurmaz arkadaşlar. Arap çıktı dolaşmaya. Blue dur oğlum. Şu an sıkıntı var. Dur bakalım. Evet, Arap 3. gününde arkadaşlar. İkinci günde kanadını çözmüştük. Bugün 3. gününde uçuyor. Evet, Gökhan uçur demişti. Kuş kendi kendine parladı. Evet, dama geliyor. Dam üstü. Uçacak arkadaşlar. İnşallah atmaca almazsa kuşumuz uçacak. Yavaş yavaş oturacak oyunu. Tabii geri gelirse bugün 3. günü. Yani aslında yarın uçurmam gerekiyordu. Çok erken. Kanatlarını da erken çözdük. Kuşu da erken açtık. Evet. Fena değil. İlker elini al abi kuşa bakayım dedin ama kuş kalktı. Artık giderse de yapacak bir şey yok. Şşt, dur. Sakin ol. Evet, Arap geliyor inşallah. Geldi. Vallahi helal olsun. Nokta atış kümese geldi arkadaşlar. Balkonun içerisine indi. Ben beğendim. Araplar güzel. Araplar demeyelim de o Arap güzel arkadaşlar. Araplar demeyelim. O Arap güzel. Hoşuma gitti. Yani o oyuna oturmamış bir Arap için, bir güvercin için güzel. Sık taklası yok. Kuş bu noktadan kalktı, bu noktaya geri geldi. Kümesin önüne geldi arkadaşlar. Güzel. Benim hoşuma gitti. İnşallah atmaca vurmazsa kuşları uçuracağız. Artık Araplar kümesi garantiledi. Arapları buradaki kümese alıyorum arkadaşlar. Arapların için oraya geçecek. Halim kardeşimin de en son gelen kuşu. O da videodan tanıdı kuşu. Abi dedi kuşu şuradan mı aldın? Evet. O bırakmış kuşu oraya. Sinirlenmiş. Yavru öldürmüş galiba kuş. Kronikleşme var diyor kuşta. Yani sürekli yavru öldürme, katletme, katil bir ruhu var diyor kuşun. Sinirlendim diyor, bıraktım diyor. Bakacağız kuşun neden yavru öldürdüğünü anlamaya çalışacağız. Eğer bize de o şekilde davranırsa anlamış olacağız yani sebeplerini sizlerle paylaşacağım. Şu an iki Arap çatıda. Yani o sık takla atan, acaba sık takla atan değil miydi o ya? O diğeriydi galiba. Şu ilk aldığım iki tane Arap'tan biraz önce kalktı. Aynen sık taklatan şuydu arkadaşlar. O kuş kalkmadı. O burada duruyor. Ama diğeri güzel, fena değil. Hoşuma gitti. Bilmiyorum. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum ben. Araplar nasıl? Kalktı, kuş parlattı biraz önce. Kendi kendine kuş parladı. Ona geldi. Aslında teke uçurmak lazım ama o kuşu benim teke düşürmem için bir hafta daha burada kalması gerekiyor. Şuraya biraz daha yem atacağım ben.
Evet, Arapların kümesini ayıracağız arkadaşlar. Yeni yaptığımız kümese tünekleri takalım. Arapları bir kümese alalım. İnşallah Doğan Atmaca katletmez. Şöyle biraz yem yesinler. Şu diğer Arap bakayım. Çatıya getirebilir miyiz? Onu da görelim. Bu çatıya kalkmadı çünkü. Evet, bu da kalktı. İnşallah düşmez bir yere. İnşallah düşmez dedik. Sıktı arkadaşlar. Sık takla atıyor. Bakalım adres teslim gelecek mi? Aa, bu da iyiymiş. Fena değil. Bu da geldi. Sıkıntı yok. Bunu da gördünüz. İlker. Araplar bu şekilde kardeşim. İlk aldığımız iki Arap da uçtu. Havada görme şansımız oldu Arapları. Yorumlarını bekliyorum kardeşim. Güvercin elle tutmayı sevmiyorum. Sadece kuşlar yeni geldiğinde ayaklarını dezenfekte etmek için, sağlık kontrolü yapmak için elimle tutuyorum. Daha sonrasında kümese giren kuşu ellemiyorum arkadaşlar. Yani kuş ellenmez zaten. Güvercin ellenmez. Ellediğinizde kuş kendine olan güvenini kaybediyor. Kanatları kirleniyor. Formdan düşüyor. Bırakıyor kendini. Böyle parlak renklere sahip olmak istiyorsanız kuşları ellemeyin. Tüyleri kirlenmesin. Kanatları temiz kalsın. Kuşlarınız daha da formlu olur. Formda kalır. Vallahi benim çok hoşuma gitti ya. Araplar güzel. Halim'in kuşunu da uçuracağız. Halim'in kuşu da bakalım ne yapacak. Halim Pirselimoğlu'nun kuşuymuş. Onu da uçurup bakacağız. Uçur abi dedi. Bakalım. İlk aldığımız iki kuş güzel. Uçmaları gerekiyor onların da. Belki üçlü olarak uçururum Arapları. Üçünü birden kaldırabilirim Arapların, bilmiyorum. Onların üçünü de bir kümese alacağım. Diğer kümese tabii ki tünekleri taktıktan sonra ayırma işlemini yapacağım. Şu an zaten buraya hemen hemen alıştılar. Çok fazla zorlamanın bir anlamı yok. Hani kuş uçtu geldi bir daha kaldıralım derseniz hani gidebilir. Risk var. Bugün kuşların üçüncü günü. İkinci günde kanatlarını açtık. Üçüncü günde kuşlar kalktılar. Uçtular. Aslında yarın uçması gerekiyordu ama yarın uçuş yaparlarsa daha da sağlıklı olur. Ha şimdi bunlar niye bu kadar hızlı alıştılar? Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Yani ben günde 3 kez, en az 3 kez kümesi açtım. Yani sabah geldim, öğlen geldim, akşam geldim. Kuşları çıkardım, hafif yemleme yaptım, içeri girdiler. Yani 3 günde yapacağım alıştırma işlemini ben bir gün içerisinde yaptım zaten. Ondan dolayı ikinci gün hani kanatlarını çözdük. Ama tabii gene de temkinli olmak lazım. Her cins, her ırk için geçerli olmuyor. Bazen kuş hiç alışmıyor. Yani 2 sene kümesinizde dursun, yavru yapsın. Baktınız ki kanadı vurmuş gitmiş. Eski kümesini bulmuş.
Şehirler arası yolculuk yapan var arkadaşlar. Doğan atmacaya yakalanmadan giden var. Kendi kümesini bulan kuşlar var. Onlar da olabiliyor ama çok nadir. Çok nadir kuşlar. Şans. Kuşlarımız yemlerini yediler. Acaba buradan yukarıya çıkarken bir sıkıntı yaşarlar mı? Yavaş yavaş. Sen de bak yerde attı. Gene çekemedim ya. Kameraya çıktı inşallah. İşte bu. Böyle arkadaşlar kanadı çırpıp takla patlatıyor. Zer taklası atıyor. Bakalım gidebilecek mi oraya? Gitti. Arada bir zer taklası yapıyor. Atamıyor kendini. Daha sonrasında toparlıyor. Neyse o kuşu yakaladık. Saçı bozuk olan kuş. Bak kafasında tüy bozuk arkadaşlar. Yani ön tepe çıkaracakmış da çıkaramamış gibi. Anladınız mı? Onu işaretledik. Araplardan zer taklası atan o. Neyse onu tespit etmiş olduk. Durum böyle arkadaşlar. Kümesimizde hafif bir düzeltme yaptık. Temizliği güzel oldu. Talaşını yaydık. Alt tablasını koyduk. Arapları gördük. Arapların iki tanesini gördük. En azından ne olduklarını anladık arkadaşlar. Durum böyle. Kuşları beğendiyseniz, kümesi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayalım. Videomuzu paylaşabiliriz. İsterseniz tabii ki. Ama kanalımıza henüz abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.